Krizi daha da derinleştirecek alelacele alınan kararlardan derhal vazgeçilmelidir. Yapılacak yeni inşaatlar için imar planları, zemin etütleri, mikro bölgeleme çalışmaları titizlikle yapıldı mı? Ki yüz binlerce konut için daha şimdiden ihaleler konuşulmaya başlandı. Hatta temeller atılıyor. Bu kadar acele, sorumsuz adımlara atmaya iktidarın hakkı yok. Seçimlere birkaç ay kaldı. Bu süreçte oy kaygısıyla hareket etmek vatandaşlarımıza ikinci bir yıkımı yaşatır. Bu çalışmalar masa başında ve tek bir ağızdan alınacak kararlarla yürütülecek bir süreç olmamalıdır. Hiçbir alan ihmal edilmeden tüm uzmanların görüşleri dikkate alınarak ortak akılla bir süreç yürütmek elzemdir.